Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bugün siz şimdi mallamaya başladım. Allah seni. Neyse arkadaşlar, ben Minecraft'ta bir şey yaptım. Şimdi size göstereceğim. Oğlum ya bir sus ya. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar Ayaz tüm bir rezillik. Havlu her yerde. Bunu herkes izlesin. Bak duyuyorsunuz işte sesini. Ben ben video çekmeyeyim diye havlıyor arkadaşlar. Bak. Bak ben burada T N T atarı yapmaya çalışıyorum. Nerede lan? Bak ben burada. Bir tane de burada T N T atarı yaptım ya. Değil mi ya? Neyse arkadaşlar. Allah. Ben de bunu da bir videodan gördüm. Şimdi adam yapıyor. Şunları ters koydu diye. Arkadaşlar gerçekten çok iyi yaptım diyor. Sonra düğmeye basıyor. Olmadı. Olmadı diye ağlıyor böyle. Onu da yayınlamış salak. Oo. Bak ben burada şu piramit var ya. Orada ilk, videonun ilk başında gördüğünüz piramidin aynısını yapmışım böyle, hani yukarı ayrı bir faz, şurası. Yukarısı aynı bir faz, aşağısı aynı bir faz, öyle patlattım burayı. Bu da e, on altıya on altı, on yedi, on altıya on altılık bir yerdi ya burası. on altıya on altılık bir piramit yapıp onu da patlattım. Buraya kadar geldi, görüyorsunuz. Benim ben uzun süredir video atmıyorum. Onu bir videoda açıklayacağım. Öyle şey konuştuğuma bakmayın yani. Çok sinirliyim yani şu an. Videom yok oğlum. Ne yapacağım? Lan. Lan kaçırmıyor. Gel kız. Gel gel gel. Gel gel gel. Ha. Kedi pislik. Neyse arkadaşlar bak benim kediler burada işte. Burada benim sandıklar var. Yatağım var. Burada ölüyor. Uyuyorum. Üzerinde de kedi var. Böyle bir yer kurdum ben.
Mekan kurdum. Her şeyden uzaklaştım. Buradayım. Burada, burada benim bayrak işte. Bunu yapan var mı? Bak, aranızda bu şeyi, şablonu kullanan var mı? Ne deniyorsa. Ben burada karpuz falan ekledim. Allah belamı versin. Neyse, burada atım var. Atımın adının ne olduğunu yorumlara yazın. Atım ne olsun adı. Bu bir koruma alanı çektim. T N T'lerden patlamasın diye. Neden koruma alanı çektim biliyor musunuz? Bu böyle açıktı, tamam mı? Yoktu. Bak. Gördün mü? Öyle bir sıkıntımız var. Şöyle kapatayım. Ben bu videoyu üç kere çektim. Bıktım yani. Bu olmazsa artık yapmayacağım. Öyle bir dereceye geldim bak. Sana göstereyim. Bak burası. Buranın yani crosshair'i görüyorsunuz ya. Burası ayrı bir bölge, burası ayrı bir bölge, burası ayrı bir bölge, şurası ayrı bir bölge. Hepsini bunlarla kapladım. Abi yalnız ben bunun yerini de kaplayacağım. Arkadaşlar ben sonuncuya başladım. Çok hızlı oldu ya. Neyse ben artık sonuncuda video atmaya başlayacağım. Facecam'li video istiyorsanız like atın, abone olun. Yorumlara facecam vid-, video yazanlara kalp atacağım. Ya bu arada ben yeni video girişi buldum. Selamünaleyküm diye giriyorum. Çok güzel bir giriş. Allah. Ben her videoya farklı girdiğimi fark ettim. O yüzden. Daha anlatmadığım ne var ya? Ee, dünya. Dur. Dünya. Patlama. Mekanı. <laughs> Mekanı. Neyse işte. Boş yapıyorum. Bak bu da benim skin. Skin. Böyle oldu. Bu video çok uzun video ister misiniz? Bak yirmi dakikalık video atayım. Ben hep şunları yapıyorum. Arkadaşlar indirmesi çok zor. O yüzden ben kısa video yapıyorum. Şu anda var ya beş dakika olmuş. iki saat sürecek bunu indirmesi, biliyor musunuz? Ve biz geziye gideceğiz. Vlog çekelim. Ha, neyse. Kim izler ki bunu? En fazla bir K izlenir ya. bir K da fazla ya. bin, bin kişi izler bunu en fazla. elli kişi yani, e, kaç kişi like atar? üç like alır bu video. Boş yapma. İşte şu bayrağı beğendiniz mi? Bak bu bayrağı yapan yoktur aranızda. Yorumlara yazın. Bu bayrağı yapan var mı? Görüntülenmesi fazla olacak, yorumlara yazın. Bak etkileşim olsun diye söylemiyorum. Gerçekten yorumlara yazın. Merak ettim ya. Neyse. Bu da benim ikinci işte ilk izlediğim şey. T N T atar ama çok kötü atıyor. Bak.
Böyle bir T N T atar. Bak şimdi nereye gidiyor bak. Havada patlıyor. Kural bu. Bak şimdi size onun patlamasını göstereyim. Sonra da gideceğim. Şu duvarı patlatmayacak. Ama ayarı çok güzel bir ayarı olan T N T atar varsa bana söyleyin. Ayarı kötü var. Üzerine durdum, durdum diye bak. Allah. T N T yok, T N T yok. Adam bunu da patlatmıştı bir kere. Öyle rezillik yani. Şunu da yapayım. altı dakika olmuş. Bak bu video uzun, uzun oldu. Oğlum niye patlamıyor? Neyse işte böyle. Böyle bozuk bir şey ya. Kalitesi varsa kalitelisini gönderin bana ya. Ne olur kardeşim. Kardeş ne olur. Bye. Neyse. Ben video çöküşü de buldum. Beni çok özleyin diye. Neyse ben bundan sonra facecam'le video atacağım. Beni çok... Allah! Yanlış bir şey girdim. Heh. Beni çok özleyin. Bye bye.